İstanbul Milletvekili Zeynel Özen, buyurun.
Kesildi. Ha?
Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, Nükleer Düzenleme Kanunu'nun on birinci maddesi üzerinde partim adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu Nükleer Düzenleme Kanunu K H K ile getirilmiş. Anayasa Mahkemesi reddettiği için bugün burada görüşüyoruz. Ama şunu biliyoruz yani ne söylersek söyleyelim bunun noktasını, virgülünü değiştirmeyeceksiniz. Çünkü saray ayın dokuzundan önce bu yasanın çıkmasını size emretmiş. Değerli milletvekillerim, enerjiye teşvikler verdiniz ve bu teşviklerin hiçbiri yatırıma dönüşmedi. Yandaşın enerji şirketlerinin cebine gitti ve yatırıma gitmediği gibi enerjide dışa bağımlılığı da artırdı. Daha kötüsü de bu teşvikler yatırıma dönüşmediği için hatlar yenilenmedi ee, ve bunun bedelini de kayıp kaçak olarak bizim halkımızın sırtına yüklediniz. Diğer taraftan Isparta'da yaşanan da bunun sonucudur. Değerli arkadaşlar, bu nükleer santraller ve nükleer silah insanlığın baş belasıdır. Sizler ne kadar güzellemeler yaparsanız yapın, hatta oraya o kadar ileri götürdünüz ki bu nükle, e, en, nükleer enerjinin Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde yeşil enerji olarak e, tanımlandığını söylediniz. Arkadaşlar, gelişmiş ülkelerde nükleer enerjiden kurtulmak istiyor ve santralleri kapatmak istiyor. Fakat alternatif olmadığı için hala buna devam ediliyor. Örneğin ben size bir örnek vereyim. İsveç nükleer santralleri kapamaya karar verdi ve alternatif kaynaklar oluşturduğu süre, derecede nükleer santralleri kapayacak ve bu nükleer santralleri iki tanesi en büyüğünü kapadı. Siz şunu hiç düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu santral yapılıyor. Dışa bağımlılık artıyor. Aynı zamanda bu santrallerin bir ömrü var. Bu ömrü bittiği zaman ne olacak? Yapımı kadar bunun sökümü de o kadar masraflı, o kadar bir bedel gerektiriyor.
Onun için İsveç'te bir santralin doksan altıda sökümüne başlanan santral iki bin yirmide ancak sökümü tamamlanabildi. Ve bunun o nükleer artıkların depolanma sorunu buradaki e, yasada açık ve net değil. Bunların transportu nasıl olacak? Nasıl trans-, transportu yapılacak? Çünkü bizde öyle bir yasa yok. Ancak tehlikeli madde kapsamında bunların transportu yapılacak. O da trafik cezasını gerektirir. Bizim gelecek kuşaklarımızı bir, böyle bir vebalın altına sokmayın. Arkadaşlar, diğer taraftan Ukrayna'daki Çernobil'de olanı biliyorsunuz. Karadeniz'de çok e, kanserde çok artış oldu. Ben bu nedenle Kazım Koyuncu'yu bura, burada saygıyla anıyorum. Fukushima'daki meydana gelen kazada bilim adamları şunu tespit ediyor. Denizlerdeki radyasyon verileri artmıştır. Denizlere radyasyon karışmıştır. Yüzyıllar boyunca da bunun etkisi gitmeyecek. Diğer taraftan insan ve doğanın katliamı önünü sonuna kadar açan bu santrallerin yapılmasından vazgeçilmeli. Her ne kadar santral kadar nükleer enerjisi bizim aksine inandırmaya çalışsa da güvenli nükleer santral yoktur arkadaşlar. Siz çoğunluğunuza dayanarak bunu geçirebilirsiniz bu yasayı. Ama gelecek kuşakların töhmet altında, vebal altında, onların vebali altında kalacaksınız. Diğer bir taraftan bu nükleer artıkların nasıl depolanacağı, nerede depolanacak?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Santraller kullanıldıkça bunların ekonomik değerleri de düşüyor. Enerji üretimi de düşüyor. Bunu da hesaplamamız gerekiyor. Ben e, size şöyle diyorum. Yani bu K H K'ler özellikle siz halkımıza zulmettiniz. Ahını aldınız. Bir gün gelecek bunların hepsinin hesabı sizden sorulacak. Ve şöyle diyorum Prim'in söyleşiyle. Yürü bre Hızır Paşa. Senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın o da bir gün devrilir. Teşekkür ediyorum.